X'in formülünü bulmak için atom sayılarını kontrol edelim. Girenlerdeki ve ürünlerdeki atomların sayılarına bakalım. Hidrojen sayısı 8 tane HNO3'ün yapısında, 6 tane H2S'te toplam 14 tane hidrojen varken sağ tarafta H2O'nun yapısında da 14 tane hidrojen var. Hidrojen sayısında bir eksiklik yoktur. Oksijen sayısı HNO3'ün yapısında 24 tane. Sağ tarafa geldiğimizde 9 tane SO3'te, 7 tane de H2O'da toplam 16 tane oksijen vardır. Kükürt sayısı sol tarafta H2S'in yapısında 3 tane kükürt, sağ tarafta SO3'ün yapısında da 3 tane kükürt vardır. Azot sayısı HNO3'te 8 tane azot. Sağ tarafta azot atomu yoktur. Eksik olanlara baktığımızda sağ tarafta 8 tane azot, 8 tane de oksijen eksikliği vardır. Katsayısı 8 olacak şekilde yazacağız. Bunu o da bileşiğin formülü NO olmuş olur. X yerine NO yazılmalıdır. Birinci ifade doğrudur. Buradaki azotun yükseltgeme basamağı oksijen eksi 2 olduğu için azot artı 2'dir. Yükseltgeme basamağı artı 2'dir ifadesi doğrudur. Yükseltgeme ürünüdür demiş. Başlangıçta HNO3'ün yapısındaki azotun değerliği oksijen eksi 2 eksi 6, hidrojen artı 1, azot artı 5'tir. Azot artı 5'ten artı 2'ye indirgenmiştir. Bu durumda NO indirgenme ürünüdür. Üçüncü ifade yanlıştır. Doğru cevap C seçeneğidir.